Merhaba sevgili arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bu tür videolarımın devamı için beğeninizi ve abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Bu videomuzda saat yanındaki ana vanamızın başlığının değişimiyle ilgili video hazırlamak istedim. Öncelikle ana vanamızdan, kolektöre giriş vanamızdan suyu kapattıktan sonra vanamızı sola doğru açıyoruz arkadaşlar. Vanamızı kurbağacık yardımıyla kafasını sola doğru çevirerek gevşetiyoruz. Eğer sıkışıksa V D kırk sıkarak, pas sökücü sıkarak biraz gevşetme sağlayabiliriz. Başlığımızı söktükten sonra parmağımızla içini kontrol edelim. Yani bazen conta parçaları kalıyor. Temizlikten sonra e, vanamızın başlığını yerine oturtuyoruz. Burada da yeni başlığımızın muhakkak sola doğru tam açık olması gerekiyor. Tam açık olduktan sonra el yordamıyla sıkma işlemi gerçekleştiriyoruz. Evet, bitirdik. Şimdi anahtarımız kurbağacık papan anahtarımızla çok zorlamadan, zaten contal, contal olduğu için çok sıkmaya gerek yok. Ve artık vanamızı kapatıp ana vanamızı açabiliriz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın.